Selamünaleyküm. Değerli dostlar, güneş panellerimin bağlantı şeklini değiştirdikten sonra inverterim Allah'a şükürler olsun saat 5'i 6 geçe devreye girmeye başladı. Güneş panellerini bağlıyor. Aküleri şarj etmeye devam ediyor. Evet, bu sevindirici bir haber. Ama aküsüz olan tabii ki güneşi görmeden açılmıyor arkadaşlar. Güneşi görmesi lazım ki, çünkü aküsüz olduğu için, güneş paneliyle çalıştığı için güneşi gördükten sonra, yani bu da 6-6.30 gibi devreye giriyor arkadaşlar. Bilginize diyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bilginiz, neşeniz bol olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.